Müyesser Yıldız, 4 Haziran 2024, müyesseryıldız.com. Fethullah Gülen Türkiye yolunda mı? Günlerdir Pensilvanya'daki çiftliği boşaltılan ve buradan götürülen Fethullah Gülen'in sağlık durumu konuşuluyor. Ölüyor, öldü deniliyor. Bugün itibariyle gündeme gelen son iddia ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Gülen'i MİT'e teslim ettiği, uçağının Türkiye yolunda olduğu ve bu bilginin şimdilik gizli tutulduğu. Doğrudur değildir bilemeyiz ama şundan çok eminiz. Amerika Gülen'i verdi veya verecekse mutlaka karşılığında bir şey istemiştir. Amerika'ya gidişini hatırlayalım. Kenya'da terörist başı Abdullah Öcalan'ı teslim ettiler, karşılığında Gülen'i aldılar. Nitekim Milliyet yazarı Zafer Şahin de bugün bunu anlatıp dönemin başbakanı Ecevit'i bile şaşırtan bu teslimat aslında küresel çetenin yeni bir projeye başladığının işaretiydi. Öyle de oldu, yorumunu yaptı. Çeyrek asır sonra çanların bu kez FETÖ elebaşı için çaldığını, küresel çetenin tıpkı 1999'da olduğu gibi yeni bir proje için kolları sıvadığını kaydeden Şahin, ölüsünü ya da dirisini Kenya'da Türkiye'ye teslim ederlerse şaşırmayın. Zaten yaşayan bir ölüden farksızdı dedikten sonra Gülen'den sonraki yeni FETÖ projesine hazırlıklı olunması uyarısında bulundu. Küresel çete malum, mutlaka ki Türkiye için yeni iyilikler düşünüyordur. Ancak evvel emirde odaklanmamız gereken Amerika'nın bu ahı gitmiş vahı kalmamış canlı cesedi niye, daha önemlisi ne karşılığında verecek olmasıdır. Filistin-İsrail Savaşı dışında ülkemizi doğrudan ilgilendiren sıcak gündem konuları ne? Birincisi, Suriye'deki terör örgütünün 11 Haziran'da yapmayı planladığı, Ankara'nın ise şiddetle karşı çıktığı belediye seçimleri. İkincisi, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda artık sadece Amerika ve kimi ülkelerin değil, doğrudan NATO'nun da Ukrayna'ya silah ve asker göndermesinin planlanması. Vazgeçtik Ankara'nın bu konularda Amerika'ya taviz vermesinden, aynen terörist başı Öcalan gibi başına çuval geçirilmiş Fethullah Gülen'in uçaktan indirilmiş görüntüleriyle iç dış gündemimiz tümüyle tepetaklak olur ve her şey aylarca unutulur mu, unutulmaz mı? Canlı ceset dedik. Şayet bir mucize olup da iyileşmediği takdirde sorgulanamaz, yargılanamaz, hapse atılamaz. Üstüne bir de mezarı başımıza bela olur. Yaptıklarını, yaşadığını göremeyeceğimize göre onu almak yerine Amerika'dan cenazesini CIA'in veya Beyaz Saray'ın bahçesine gömmesini istememiz daha iyi olmaz mı? Müyesser Yıldız.